Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova burcuna dahil olanlar, iki bin yirmi dört Haziran ayının on on altı Haziran haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak üzere videomuzu başlatmış olalım. Öncelikle on Haziran Pazartesi günü Merkür İkizler Burcu'nda olacak. Ayrıca Merkür-Jüpiter kavuşumu gerçekleşecek. Venüs Neptün'le ve Merkür Mars ile sekstil açıda olacaklar ve Merkür Plüto ile üçgen açıda olacak. Merkür'ün İkizler Burcu'nda olması Kova Burcu için bu dönem daha akıcı bir şekilde düşünebileceğinizi, fikirlerinizi daha etkili bir şekilde ifade edip iletişimde daha hızlı olabileceğinizi göstermektedir. Özellikle bugün Venüs ile Neptün'ün sekstil açısı ise sanatsal veya duygusal açıdan daha ilhamlı olabileceğinizi, empati yeteneğinizin artacağını ve ilişkinizde, ilişkilerinizde daha derin bağlar kurabileceğinizi göstermektedir. Merkürle Mars'ın sekstil açısı ise bugün enerjik ve kararlı olabileceğinizi, hedeflere doğru ilerlemek için cesaret ve motivasyon bulabileceğinizi gösterir bu enerjik ve kararlı oluşunuzu. Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumunda ise bugün büyük düşünme yeteneğiniz artacak ve gelecek, geleceğinizle ilgili daha büyük planlar yaparak iyimser ve umut duygularınızı arttırabileceksiniz. Merkür'ün Plüto ile olan üçgen açısında ise derin konulara daha iyi kavrayabilir ve kişisel dönüşüm için fırsatlarla, yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Tüm bu kombinasyonlar Kova burcu üzerinde zihinsel ve duygusal olarak zenginleştirici bir etki yaratacaktır. İletişimde güçlenme, yaratıcılığın artması, enerji ve ilerleme, geniş perspektifler ve dönüşüm gibi olumlu özellikler Kova burcu insanlarını destekleyecektir. Bugün yeni fırsatlar keşfetmek ve hedeflerinize odaklanmak ve kişisel gelişim için iyi bir zaman olarak kullanılabilir. Ardından on bir Haziran Salı günü Mars-Uranüs kavuşumu, Venüs-Şiron sekstil açısı ve Mars-Plüton kare açısı olacak. Ayrıca Ay Aslan Burcu'nda seyrediyor olacak. Mars-Uranüs kavuşumu hızlı ve beklenmedik değişimlere maruz kalmanıza sebep olacaktır. Ani kararlar alabilir ve radikal adımlar atabilirsiniz. Venüs-Şiron sekstil açısı ise duygusal yaralarını iyileştirmek ve kendinize daha iyi hissetmek için fırsat bulabileceğinizi gösterir. İlişkilerde daha anlayışlı ve şefkatli olabilirsiniz. Mars-Plüto kare açısında güçlü bir içsel mücadele yaşayabilir ve dışsal baskılarla karşılaşabilirsiniz. Kontrol duygusu ve güç ihtiyacı arasında çatışma yaşayabilirsiniz ve son olarak Ayın Aslan Burcu'nda olması bugün duygularınızı daha açıkça ifade etmenize ve dikkat çekmek için daha ça- fazla çaba göstermenize sebep olacaktır. Ancak aşırı dramatik olma eğilimi de bugün söz konusu olabilir.
Tüm bu kombinasyonlar Kova burcu üzerinde bir miktar zorlayıcı bir etki yaratabilir. Ani değişimlerle başa çıkmak, duygusal iyileşme için çalışmak ve güç mücadeleleriyle uğraşmak gerekebilir. Ancak bugün aynı zamanda derin içsel dönüşüm için de bir fırsat sunacaktır. Kova burcu insanları bugünü dikkatli bir şekilde yöneterek içsel güçlerini keşfetme ve kişisel gelişim için de iyi bir fırsat olarak kullanabilirler. Ardından on iki Haziran Çarşamba günü Merkür Satürn'le, Venüs ise Uranüs'le kare açı yapacaklar. Merkür'ün Satürn'le yapacağı kare açıda iletişimde zorlanabileceğinizi ve düşüncelerinizi ifade etmekte veya anlatmakta e, güçlük çekebileceğinizi gösterir. Sorumluluklar ve zorunluluklarla ilgili stres artabilir. Venüs'ün Uranüs'le olan kare açısında ise ilişkilerinizde ani değişiklikler ve belirsizliklerle karşılaşabilirsiniz. Bağımsızlık ve özgürlük arzusu ilişkilerde gerilime yol açabilir. Bu kombinasyon ise Kova burcu insanlarını zihinsel ve duygusal açıdan zorlayabilir. İletişimde sınırlarla karşılaşmak ve duygusal dalgalanmalarla başa çıkmak gerekebilir. Ancak bu dönem aynı zamanda içsel güçleri keşfetmek ve direniş geliştirmek için de bir fırsat sunacaktır. Kova burcu insanları bu dönemi dikkatli bir şekilde yöneterek sınırlarını belirlemekte ve duygusal dengeyi korumakta daha başarılı olabilirler. Ardından on üç Haziran Perşembe Güneş Şiron sekstil açısı ve Ay Başak Burcu'ndaki seyriyle bizi karşılıyor olacak. Güneş Şiron sekstil açısı içsel yaraları iyileştirmek ve kişisel büyümek için fırsatlarla karşılaşmanıza sebep olacak. Zorlu deneyimlerden ders çıkarabilir ve daha güçlü bir şekilde ilerlemenize de sebep olacak enerjilerle sizi destekleyecektir. Ayın Başak Burcu'ndaki seyri ise daha pratik ve organize olmanıza sebep olacak. Günlük işlerle ilgilenmek ve detaylı düzenlemek, detayları düzenlemek için motive olabilirsiniz. Kova burcu üzerinde bu kombinasyon içsel iyileşme ve dışsal düzenle ilgili bir denge sağlamanıza sebep olacaktır. Duygusal yaraların iyileşmesi ve kişisel büyüme fırsatları ayrıca Kova burcu insanlarının daha güçlü ve sağlam bir temel üzerine ilerlemeye teşvik edebilir. Ayrıca detaylara odaklanma ve pratik işlerle ilgilenme günlük hayatta daha etkili ve verimli olmanıza da yardımcı olabilecektir. Ardından on dört Haziran Cuma günü Jüpiter Plüton ile Venüs de Plüton ile üçgen açıda olacaklar. Güneş Merkür kavuşumu gerçekleşecek. Merkür Şiron'la, Merkür aynı zamanda hem Şiron'la hem Neptün'le sekstil açıda olacaklar. Jüpiter'in Plüto ile olan üçgen açısı büyük hedeflere ulaşma potansiyeline inanabilir ve kişisel dönüşüm için fırsatlarla karşılaşabileceğinizi size göstermektedir. Venüs'ün Plüto ile olan üçgen açısı ise ilişkilerde daha derin bağlar kurabilir ve duygusal olarak daha tatmin edici deneyimler yaşayabilirsiniz yönünde sizi bilgilendirir. Güneş'in Merkür'le olan kavuşumu daha net düşün-, düşünebilir ve hedeflerinize odaklanmakta daha başarılı olabilirsiniz. Merkür-Şiron sekstil açısı ise bugün duygusal olarak daha hassas konuları anlamak ve ifade etmek için fırsatlar bulmanıza yardımcı olacaktır. Ve son olarak Merkür-Neptün sekstil açısı ise Sanatsal ve ruhsal açıdan daha ilhamlı olabilirsiniz ve çevrenizdeki insanlara daha anlayışlı yaklaşabilirsiniz. Bu kombinasyonların Kova burcu üzerinde içsel ve dışsal büyüme için birçok fırsat sunabileceğini göstermektedir. İyimserlik, derin bağlar, zihinsel netlik, iletişimde iyileşme ve yaratıcı yaratıcılık gibi özellikler Kova burcu insanlarını hedeflerine ulaşmaları ve ilişkilerine daha tatmin edici deneyimler yaşamaları konusunda destekleyebilecektir bugün. Ardından on beş Haziran Cumartesi Mars Plüto sekstil açıda olacak. Merkür Jüpiter'le ve Venüs de Jüpiter'le sekstil açıda olacak ve Ay seyrine Terazi burcunda devam edecek. Mars Plüto arasındaki sekstil açıda hedeflerinize odaklanmakta ve zorluklarla başa çıkmakta daha başarılı olacağınızı, güçlü bir motivasyona hareket edebileceğinizi size göstermektedir. Merkür'ün Jüpiter'le olan sekstil açısında ise zihinsel olarak daha açık olabilir, geleceğe dair büyük planlar yapabilirsiniz. Venüs'ün Jüpiter'le olan sekstil açısı ise ilişkilerinizde ve yaşamın diğer alanlarında olumlu deneyimler yaşayabilir, daha keyifli ve tatmin edici bir yaşam deneyimi yaşayabilirsiniz. Ve Ayın Terazi burcundaki e, seyri ise ilişkilerde ve kararlarında dengeyi korumak için çaba gösterebilir. Ayrıca adalet ve uyum arayışınız artabilir. Bu kombinasyonlar Kova burcu üzerinde içsel güçlenme ve dışsal bereketi getirecektir. Güçlü irade, geniş bakış açısı, mutluluk ve denge arayışı gibi özellikler Kova burcu insanlarının hedeflerine ulaşmalarına ve daha tatmin edici ilişkiler kurmalarına yardımcı olabilir. Bugün Kova burcu insanları yaşamlarının birçok alanında olumlu gelişmeler yaşayabilirler. Ve son olarak on altı Haziran Pazar günü Merkür Lilith kare açıda olacak. Merkür Venüs kavuşumu gerçekleşecek ve Merkür Uranüs yarım kare açıda olacak. Merkürle Lilith'in kare açısı zihinsel olarak kendinizle çatışabileceğinizi, içsel korkularla başa çıkmakta zorlanabileceğinizi, iletişimde ve düşünceleri, iletişimde ve düşünceleri ifade etmede engellerle karşılaşabileceğiniz yönünde sizi uyarmaktadır. Merkür'ün Venüs'le olan kavuşumu ise duygusal ve zihinsel olarak dengeyi sağlamak için çaba göstereceğinizi, ilişkilerde daha anlayışlı ve uyumlu olmaya çalışabileceğinizi gösterecektir. Ve son olarak Merkür'ün Uranüs'le olan yarım kare açısı ise beklenmedik değişikliklerle karşılaşabilirsiniz ve zihinsel esneklik göstermekte zorlanabilirsiniz. Yeni fikirlere veya bakış açılarına direnç gösterme ihtimaliniz bugün yoğundur. Bu kombinasyon ise Kova burcu üzerinde içsel çatışmalar ve dengesizlikler yaratabilirken aynı zamanda ilişkilerde uyum ve denge arayışını da vurgulayacaktır. Zihinsel esneklik ve duygusal dengeyi sağlamak için çaba göstermek önemli olacaktır bugün Kova için. Ve ayrıca Kova burcu insanları bugün kendi iç dünyalarını keşfetmek ve duygusal zekalarını geliştirmek için de bir fırsat olarak görebilir diyebiliriz. Şimdiden hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova burcuna dahil olanlar. Kadim kehanet yöntemi tarotu kullanarak bu haftada her hafta olduğu gibi Kova burcu için dört kartımızı seçtim. Yorumlara geçmeden önce herhangi bir yorumun size cevap olması ya da size ilham vermesi halinde aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirmenizi önererek yorumlarımıza başlayabiliriz. Öncelikle ilk kartımız mahkeme kartı, iş ve kariyerin üzerine yorum yapacaktır. Kova burcu için bu kart iş hayatında adil ve dengeli bir ortamı temsil eder. Ekip çalışmasının ve işbirliğinin önem kazandığını söyler. Aynı zamanda bu kart adil bir kararın veya yargının alınması gerektiğini de işaret edebilir. İş ilişkilerinizde dürüstlük ve adil davranmanın önemli olduğunu bize gösterecektir. Ve kupa ası ikinci kartınız aşk ve duygusal hayatınıza yorum yapacak. Bu kart genelde saf sevgi ve duygusal bolluğu ifade ettiğinden Kova burcu için ilişkilerde derin bağlar kurma ve duygusal tatmini deneyimlemenin zamanı geldiğini söyler bu hafta için. Partnerinizle duygusal olarak bağlılık hissetmek ve sevginizi yaşamanın önemli olduğunu, ilişkinizde derinleşmek ve duygusal bağlarınızı güçlendirmek için fırsat dolu bir haftaya giriş yapıldığını bize bildirir. Ve Kupa Şövalyesi üçüncü kartınız para ve finansal konular üzerine yorum yapacak. Genelde maddi alanda tutku ve enerjiyi temsil eden bu kart Kova burcu için finansal alanda hareketli bir dönemi işaret eder. Yeni fırsatlarla karşılaşabilir ve maddi hedeflerinize doğru ilerleyebilirsiniz. Ancak sizin de harcamalarınızı dengede tutmak ve maddi riskleri önceden değerlendirmenizin önemli olduğu bir hafta olacaktır. Kupa Kraliçesi ise son kartınız olarak sağlığınız üzerine yorum yapacak. Genelde bu kartta duygusal ve ruhsal anlamda iyilik halini temsil eder. Kova burcu içinse içsel huzuru ve dengeyi bulmanın zamanı olduğunu söyler. Kendinize ve duygusal ihtiyaçlarınıza özen göstermenin önemli olduğunu, ruhsal sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini ve stresi yönetip kendinizi daha iyi hissetmek için kendinize fırsatlar yaratmanız gerektiğini bize bildirecektir. İyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.